Şu anda ekranlarınızda gördüğünüzse Selçuklu motifleri kullanılarak bir nolu kapıya asılan Çankaya Köşkü'nün yeni başbakanlık binasının başbakanlık olarak kullanılan Çankaya Köşkü'nün yeni logosu sayın seyirciler. Çankaya'ya yeni başbakanlık logosu. Başbakanlık için tasarlanan yeni logo Çankaya Köşkü'nün bir nolu kapısına asıldı. Motiflerde Selçuklu'nun 8 adet 8 köşeli yıldızı esin kaynağı oldu. Ortasında bayrak var. 64 etik değer deniliyor. Yeni logodaki 64 köşenin ayrı bir etik değeri temsil ettiği söyleniyor. Çankaya Köşkü'nün kapısında daha önce Cumhurbaşkanlığı Köşkü olarak kullanılırken Cumhurbaşkanlığı forsu vardı. O mekan değişikliğinin ardından o fors çıkarıldı ve yerine Başbakanlığın yeni logosu asıldı.